Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere bilgisayarda Windows 11 için format USB'sinin nasıl hazırlanacağını size anlatacağım. Bunun için öncelikle bilgisayarınıza takılı minimum 8 GB kapasiteye sahip bir USB belleğin olması gerekiyor. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz 8 GB demedim, minimum 8 GB dedim. Yani daha yüksek kapasiteye sahip, örneğin 16 GB ya da 32 GB'lık bir USB bellek de olabilir. Ama 4 GB'lık bir USB bellek olmaz. Minimum 8 GB olacak. İlk başta arkadaşlar bilgisayarın kısmına bakalım. USB'nin bilgisayara takılı olduğundan emin olalım. Bunun için dosya gezgini yazıyorum arkadaşlar. Sonra bilgisayarım kısmına geliyorum. Bu bilgisayar kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar benim USB şu anda takılı. Arkadaşlar bu USB belleğin içinde hiçbir dosya olmasın. Eğer önemli dosyalarınız varsa bu dosyalarınızı farklı bir konuma taşıyın. Gereksiz dosyalar varsa da arkadaşlar bu USB belleğin içindeki gereksiz dosyaları silin. Yani içi boş olsun. İçi boş olsun ki rahat bir kurulum yapabilelim arkadaşlar. Şimdi burayı kapatalım. USB'nin takılı olduğuna ve içinde dosya olmadığına emin olduk. USB belleğin bilgisayarımıza takılı olduğundan ve için boş yani temiz olduğundan emin olduktan sonra bizim bilgisayarımıza iki tane şey indirmemiz lazım arkadaşlar. Bunlardan birincisi Windows ISO dosyası, diğeri ise Rufus isimli bir araç yani bir program arkadaşlar. Bunun için de tarayıcımızı açıyoruz. Tarayıcımızı açtıktan sonra arkadaşlar bizim böyle iki tane farklı web sitesine girmemiz lazım. Bu sayfadan arkadaşlar Windows 11'in ISO dosyasını indireceğiz. Bu diğer sayfadan ise Rufus isimli bir araç yani program indireceğiz. Ben bu iki sayfanın da linkini arkadaşlar bu videonun açıklama kısmına koyacağım. Siz bu videonun açıklama kısmında bulunan linklere tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bizim ilk işlem yapacağımız sayfa bu sayfa arkadaşlar. Bu sayfanın linki yani bağlantısını ben bu şekilde kopyalayacağım arkadaşlar. Bu videonun açıklama kısmına birinci link diye koyacağım. Siz birinci linki tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. İlk başta işlem yapacağımız sayfa videonun açıklama kısmında birinci link diye geçen sayfa arkadaşlar. Şimdi bu sayfaya girdikten sonra arkadaşlar biz bu sayfayı kullanarak Windows 11'in ISO dosyasını indireceğiz. Bunun için de bu sayfayı açtıktan sonra arkadaşlar aşağı doğru iniyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir seçenek var arkadaşlar. x64 cihazlar için Windows 11 disk görüntüsü ISO indirin diye. Bu kısmın altında arkadaşlar indir seç diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Sonra Windows 11'i seçiyorsunuz buradan arkadaşlar. Burayı seçtikten sonra alt kısımda şimdi indir diye bir buton var. Bu butonu tıklıyorsunuz. Bu butonu tıkladıktan sonra biraz bekliyorsunuz arkadaşlar. Sonra açılan sayfada ürün dilini seçin diye bir kısım var. Buranın altında birini seçin diye bir buton var. Bu butonu tıklıyorsunuz. Ufak bir pencere açılıyor. Bu açılan ufak pencerede arkadaşlar Türkçeyi bulup seçmemiz lazım. Türkçeyi buldum, sonra tıklayıp seçtim. Seçtikten sonra arkadaşlar onayla diyorum. Onayla dedikten sonra biraz bekliyorum. Sonra açılan sayfada 64 bit indir diye bir seçenek var. Bir buton var arkadaşlar. Bu butonu tıklıyorsunuz. Sonra bu ISO dosyasını sizin nereye indirmek istediğinizi soruyor. Ben masa üstüne indirmek istiyorum. O yüzden masaüstü konumunu seçtikten sonra sağ alt kısımda bulunan tamam kaydet kısmını tıklayacağım. Siz istediğiniz konuma kaydedebilirsiniz. Ama indirdiğiniz konumu kaydetmeyin arkadaşlar. Ya da isterseniz direkt benim gibi masa üstünü seçin. Sonra kaydettiğin bu şekilde masa üstüne indirilmesini başlatabilirsiniz. Bakın şu anda iniyor arkadaşlar. Bu indirme 10 ya da 15 dakika sürebilir. Bilgisayarınızın hızına göre değişiklik gösterir arkadaşlar. 15 dakikada falan en fazla iner arkadaşlar. Bu indirilmeye devam etsin. Biz de Rufus programımızı indirelim arkadaşlar. Bunun için de diğer sayfamıza geçiyoruz. Ben bu sayfanın da linkini şu şekilde buradan kopyalayıp bu videonun açıklama kısmına ikinci link diye koyacağım. Siz ikinci linki tıklayarak bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Bu sayfaya ulaştıktan sonra arkadaşlar bu Rufus programını yani aracını indirmek için sayfanın aşağısına doğru iniyorsunuz.
Sonra arkadaşlar bakın böyle bir kısım var. Bu kısımda arkadaşlar Rufus 4.11 exe diye bir kısım var. Bu kısmı tıklıyorsunuz. Sonra program bunun nereye indirilmek istendiğini soruyor. Ben bunu da masaüstüne indiriyorum. Masaüstü konumunu seçtikten sonra kaydet kısmını tıklıyorum arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar inmeye başladı. Bakın arkadaşlar Rufus programı hemen iniyor. Boyutu çok az. 2 MB'a yakın bir boyutu var. O yüzden hemen iniyor. Boyutu çok ufak. Rufus programı hemen iniyor. ISO dosyasının inmesi biraz süre alabilir arkadaşlar. 10 ya da 15 dakika sürer. Bu bilgisayarınızın hızına göre değişiklik gösterebilir arkadaşlar. Ben videonun uzun olmaması için şu anda videoyu duraklatacağım ve indirme tamamlandığı zaman kayda devam edeceğim. O yüzden biraz bekliyorum arkadaşlar. İki dosyanın da indiğine emin olduktan sonra arkadaşlar bir bakalım inmiş mi? Gördüğünüz gibi iki dosya da inmiş arkadaşlar. İki dosyanın da indiğine emin olduktan sonra arkadaşlar tarayıcıyı kapatabiliriz. Tarayıcıyla işimiz bitiyor bizim. Ve dosyaları indirdiğimiz konuma gelelim arkadaşlar. Bizim üzerinde ilk işlem yapacağımız dosya arkadaşlar bu Rufus programı. Bu Rufus programını tıklayıp açıyoruz. Bu uygulamanın cihazınıza değişiklik yapmasına izin vermek istiyor musunuz diye bir uyarı gelirse arkadaşlar buna evet diyorsunuz. Siz muhtemelen bu uyarıyı görmeyeceksiniz. Benim kayıt programı bu tür uyarıları göstermiyor. Sebebini bilmiyorum. Evet diyoruz. Sonra arkadaşlar Rufus programının arayüzü açılıyor. Arayüz açıldıktan sonra bizim yapmamız gereken ilk işlem arkadaşlar bu indirdiğimiz dosyanın Rufus programı tarafından tanınmasını sağlamak. Bunun için arkadaşlar bakın burada seç diye bir buton var. Bu butonu tıklıyoruz. Bu butonu tıkladıktan sonra indirdiğimiz ISO dosyası hangi konumdaysa o konuma geliyoruz. Benim ISO dosyam masaüstü konumunda olduğu için masaüstü konumuna geliyorum. Sonra ISO dosyamı buradan seçiyorum. ISO dosyamı seçtikten sonra alt kısımda bulunan aç kısmını tıklıyorum. Sonra ISO dosyası Rufus programına yüklenmiş oluyor. Rufus programına yüklenince arkadaşlar gerekli ayarlamaları otomatik olarak yapıyor. Şimdi burada sadece bir kısım var arkadaşlar. Ayarlama yapmanızı gerektirecek bir kısım. Şimdi arkadaşlar bakın disk bölüm düzeni diye bir kısım var burada. Burada iki tane seçenek var arkadaşlar. Birisi GPT, diğeri ise MBR diye bir seçenek. Şimdi arkadaşlar eğer sisteminiz, bilgisayarınız yeni ise burada GPT seçeneği seçili olsun. Yok eğer siz benim bilgisayarım, sistemim eski diyorsanız arkadaşlar buradan MBR seçeneğini işaretleyebilirsiniz. MBR seçeneği işaretledikten sonra başlat diyebilirsiniz. Diğer ayarlara karışmayın arkadaşlar. Eğer benim sistemim yeni bir sistem olduğu için ben GPT'yi seçiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi sizin eğer bilgisayarınız ya da sisteminiz eskiyse buradan MBR'yi seçin. Başka hiçbir ayara dokunmayın. Ben GPT'yi seçiyorum. Seçtikten sonra arkadaşlar alt kısımda bulunan başlat kısmını tıklıyorum. Böyle bir pencere karşınıza çıkarsa arkadaşlar burada ben arkadaşlar bu iki seçeneğin olmasını size tavsiye ediyorum. İsterseniz diğer seçenekleri de okuyup işaretleyebilirsiniz. Fark etmez arkadaşlar. Bence bu iki tane seçenek işaretli olsun. Bu iki tane seçenek işaretli olduktan sonra arkadaşlar alt kısımda bulunan ok butonunu tıklıyorsunuz. Böyle bir uyarı karşınıza gelecek. Diyor ki USB bellekteki tüm veriler yok edilecek diye. Buna evet diyeceksiniz arkadaşlar. Yani ok diyeceksiniz. Sonra arkadaşlar biraz bekliyorsunuz. USB'yi format için ayarlamaya başlıyor arkadaşlar. Ben videoyu biraz duraklatacağım arkadaşlar. Video uzun olmaması adına.
Evet, şu an itibariyle ISO dosyasının USB yani flash belleğe yazdırılması işlemi başarıyla tamamlandı arkadaşlar. İşlemin tamamlanıp tamamlanmadığını şu şekilde anlayabilirsiniz. Bakın durum yazısının altında tamamı yeşil olan bir çubuk var. %100 olmuş arkadaşlar. Eğer burası tamamen yeşil olduysa işlem tamamlanmış demektir. Bakın burada zaten hazır yazıyor. Bu şekilde de anlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu saatten sonra arkadaşlar bu programla işimiz bitiyor. Buradan kapat diyerek kapatabilirsiniz arkadaşlar. Bu işlem tamamlandıktan sonra bilgisayarınıza çok rahat bir şekilde format atabilir. Yani bilgisayarınıza çok rahat bir şekilde Windows 11'i yükleyebilirsiniz. Videom bu şekilde arkadaşlar. Eğer kafanıza takılan başka sorular varsa lütfen bu videonun yorum kısmına yorum atarak sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Eğer videomu faydalı bulduysanız lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.